Herkese merhaba. Bugün size Plise sinekliğin yardımcı ürünlerinden olan kıl fitili tanıtmak istiyorum. Kıl fitil, plise sinekliklerde tek kanatlı projelerde tercih sebebi olurlar. Tek kanatlı sinekliklerde kanat ile kasa arasındaki oluşabilecek boşluğu kapatarak kirli hava akışını ve toz gibi etkenlerin içeriye girişini engeller. Kalın seri sineklik sistemlerinde 67x1200 ebadına sahip kıl fitil kullanılırken, ince seri ve içten takma serilerde ise 48x800 ebadında kıl fitil kullanılmaktadır. Özay Plise olarak her iki ebada sahip ürünlerimizi siz değerli bayilerimizin hizmetine sunmaktayız.